Ürün kabul kısmından gelen ürün bizim separatörlü kutularımıza gelir. Separatörlü kutunun içinden aldığımız ürünümüzle beraber teknik servisin pretest bölümüne doğru gideriz. Ürünümüzün arızasına göre BIOS arızası olup olmadığını incelememiz gerekiyor. Şu anda bu ürünümüzün testini yapacağız. Ön testini yapacağız. Pretest aşamasında arızası tanımlanan anakart L2 seviyesi dediğimiz laboratuvar bölümüne alınır ve laboratuvarda arızalı parçanın lokasyonu bulunarak da gerekli onarımlar yapılır. İleri teknoloji ekipmanlar kullanılarak da arızanın nerede olduğu, lokasyonu, gerekli ölçümler yapılaraktan bulunup arızalı parça değiştirilir ve son testler yapıldıktan sonra müşteriye teslim edilir. BGA Rework Station dediğimiz Ball Grid Array çiplerin, yani yüzeye montajlı çiplerin söküm ve montajının yapıldığı istasyonlar bunlar. Bunlarla güney ve kuzey chipsetleri kolaylıkla değiştirilebilir. Laboratuvarımızın gereksinimi olan parçaların bulunduğu ambarın önündeyiz şu anda. Yaklaşık 750-800 SMD parçanın, yüzeye montajlı parçanın bulunduğu ambardır bu. Bunların her birinin yer kodu vasıtasıyla sisteme kayıtlıdır. Ve stokta kritik seviyenin altına indiği zaman otomatikman istekte bulunur. Bu cihaz Denon marka bir cihaz. Gene bu da bir BGA Rework Station'dır. Yani BGA Ball Grid Array dediğimiz çiplerin değişimini yaptığımız bir cihazdır. Aynı zamanda bununla 775 soketlerin değişimini de yapmaktayız. Bu cihazdan Türkiye'de iki tane olduğunu biliyorum. Daha fazla olduğunu zannetmiyorum. Bunun know-how'ı ve profillerin oluşturulmasında Çizgi elektronik mühendislerinin de katkısı tartışılamaz.
Burada tamir edilen her anakart son teste tabi tutulup gerekli performans testleri yapılır. Üründe arıza olmadığı kesinleştikten sonra müşteriye teslim edilir. Bu konuda çalışmalarımız, daha iyi ulaşma çalışmalarımız da gün ve gün devam etmek. Ortalama teknik servis süremiz 3,5 ila 5 iş günüdür. Tabii ki bu arızanın semptomuna göre, davranış biçimine göre değişik süreler gösterilir ama ortalamamız 3,5 ila 5 iş gününde servis hizmetini verebilmekteyiz müşterilerimize. Mini call center vasıtasıyla müşterilerimizin e-mail ve CRM üzerinden oluşan taleplerini cevaplandırabiliyoruz. Bir servis talebi var. İnternet üzerinden yapılmış bir müşteri servis talebinin servise alınma aşamalarını görmekteyiz şu anda.